Rüyalar sırasında düşler ve bilişsel kapasite nasıl? Baskın görüş uyanan ve rüya gören zihnin bilişsel kapasiteleri açısından farklı olduğu yönündeyse de rüya gören zihnin uyanık zihnindeki gibi benzer bir bilişsel e, kapasiteye sahip olduğunu gösteren daha fazla kanıt vardır. Yani rüya gören zihin uyanık bilinçli olduğu kadar iradeli ve rasyonel olabilir. Berrak rüya görme rüya e, halinde bu tür bilişsel kapasitenin örneğin kendini yansıtma yoluyla sergilediği açık bir örnektir. Ancak berrak olmayan rüyalarda yansıtıcı, farkındalık, seçim, odaklanma ve benzeri işlevler de mümkündür. Kahan ve arkadaşlarının yaptığı bir çalışmada rüya görme ve e, uyanma üst biliş arasındaki ilişkiyi belirlemek için on altı katılımcıdan üretilen yetmiş iki rüya incelenmiştir. Bakın on altı katılımcı incelenmiş, yetmiş iki tane e, rüya incelenmiş. Fazik R E M uykusuna yakalamak için özel ekipmanlar ve bir e, prosedür yürütüldükten sonra katılımcılar uyandırılarak rüya anlatılarını oluşturdular. Bu anlatılar daha fazla analiz için yazıya döküldü ve katılımcılar seçilip aniden yakalanan dikkat, odaklanmış dikkat, öz bilinç gibi farklı bilişsel yetenekleri derecelendirmek için sürekli e, öncelikli bir e, anket oluşturmaları sağlandı.